Oh, kulene tırmanırım, götümü öpebilirsin. Kulene tırmanırım ve camlarına sıçarım. Hey! Binamı vantuzlama vantuz adam. Ah bilirsin klasik işim. Kuleleri Bu son kez olacak seni sik kafalı. Ha siktir, bir su tabancası mı getirdin? Manyak mısın lan? Ası da var. İşedin değil mi? Ne lan, harbi işedi mi? Ürettiğim yeni ürünle doldurdu ve bu şovunu bitirmek için. Nah! Antivantuz adam cam temizleyicisi. Şirketinin olayı ne be? Temizlik ürünleri yapıyorum. Heh, aptalca. Aptalca kimmiş göstereceğim. İn yoksunu. Hay Allah'ım aşkına. Aa, siktir. <laughs> Siktir git. Siktir lan, geri döneceğim. Beklerim. Seni otoyola doğru gidiyorsun. Otoyolda seni götten sikeyim. Vantuz adamı bana bir bak. Sikeler. Selamlar günahkar. Neredeyim? Selamlar günahkar. Ebedi acına hoş geldin. Allah'ım. Yaptığın şeyler için binlerce yıl ateşin içinde olacaksın. Aman yarabbim. Önce 100 yıllık öfke çukurundan başlayacağız. Allah'ım. Tamam, şu tanrı artık bırakabilir misin? Biz burada böyle şeyler yapmıyoruz da. Aa, kusura bakma sik sakal. Sanki ben burada keyfimden duruyorum. Yeter. Cezanla yüzleşmeden önce önümde iyi. Hey, o da ne? Orası kafirlerin geldiği geçit. Öldün ve oradan geldin. Aa! Merhaba cehennem, hoş geldin, iyi işkenceler. <laughs> Peki oradan geri dönersem ne olur? Ha! Kimse yaşayanların dünyasına geri dönemedi. Peki ya dönersem ne olur? Hani onu yapamazsın. Niye? Çünkü yapmaman gerekiyor. Ne diyor amına koyayım? Bu konuda başka seçeneğin yok. Yaptıklarından ötürü cezalarında yüzleşmek. Ne yapıyorsun lan? Bakalım, siktir git, ben kaçıyorum. Bunu seni de cehennemin de sikeyim. Vantuz adamım lan ben. Yalamazsın ki. Sen öldün. Ölüm sikimi yalayabilir. Beni öldüremezsin. Ama öldün. Çıkacağım. Hala ölüsün. En azından büyük bir ketçap şişesine benzemeyeceğim.
<gasps> Bana böyle demeyi nasıl cüret edersin? Ben karanlıkların efendisiyim, kötülüklerin habercisiyim ve benim alemimdesin. Bana biat edeceksin ya da yüzleşeceksin. Siktir git! Sen siktir git. Siktir git, sen siktir git. Sen daha siktir git. Sen üç kere siktir git. Ha, ilk ben söyledim. İlk silen sensin. Hay ana. Na, iman gücü bir, şeytan sıfır. Hanem sıkıştın yani, beraberiz. Süper, şeytan kadar kötüymüşüm. Takım olak mı? Ne? Hayır. O zaman ben kaçıyorum. Bir daha hayır. O zaman takımız. Hey, bir arkadaşlık şarkısı yaz. O duvardan in. Şöyle gidiyor. Oh hey! Git bir yarak ye, hemen bir yarak ye ve en büyüğünden benimkini bir ye. Sen ilk benimkini tat. Amını sikim insan. Otoyola doğru kayarken onu uyarmaya çalıştım ama o şöyle bir şey dedi. Otoyolu sikeyim, Vantuz adamı öldüremezsin. Ve ayrıca bana bir bakı da unuttun. Evet, bir de bana bir bak vardı. Ananı Memur bey, bu adamı cinayete teşebbüsten dolayı tutuklayın. Senin ne bok olduğunu biliyoruz ve bunu yapmıyoruz. Hay ananı. Sonraki gün aynı saatte mi? E bir siktir git. İnan bana, senden daha ilerideyim. Al seni pezo.